Bu rabıta-i mevt, yani ölüm rabıtası ile nefsini dünyevi meşgallerden arındırmak, ölüm ve ötesini tefekkür ettiğinde geri kalan ömrün ve geride kalan günün muhasebesini yapmana ve böylece hayatın devamının önemini kavramanı sağlayacaktır. Tamamen rahatlayabileceğin bir pozisyona geçmeni istiyorum. Ve şimdi sakin ve dingin derin nefes al. Nefesini tut ve nefesini yavaşça ver. Ruhlar aleminden dünya alemine cisimlendin. Ey Adem, sen şu anda dünya alemi ile ahiret alemi arasında berzahtasın. Şu anından öncesi senin evvelin, yaptığın her güzel ve hayır olan fiiller, dualar, ameller ve niyetlerin güzel bir suret olarak seni berzah alemine kadar takip ediyor. Sakin, derin ve dingin nefes al. Nefesini tut ve nefesini yavaşça ver. Nefes verirken vücudundaki tüm gerilimi dışarı attığını hayal et. Ve şimdi gözlerini yavaşça kapat. Gözlerini daha önce kapattıysan kapandığını hayal et. Gözlerinin etrafındaki kasları gevşet.
Ve şimdi gözlerinden tüm vücuduna yayılan rahatlamayı hayal et. Ve sesimi duyduğunda aldığın her nefeste gittikçe daha çok rahatlıyorsun. Sen Allah için kendini sevdikçe yaratılan her şeyi sevmeye başlıyorsun. Sen kendini sevdikçe tüm alemi ve alemin içindekileri de seviyorsun. Sevgi, sevgi senin beden alanını çevreledikçe herkes sana daha şefkatli ve sevecen yaklaşıyor. Sen yaratılan her şeyi seviyorsun, yaşamı seviyorsun, ölümü seviyorsun, ölümün de yakın olduğunu biliyorsun. Ve şu anda kendi hakikatine hazırlanıyorsun. Bu can bu gövdeye konuktur. Dünyaya gelmekten maksat, ahirete azık hazırlamak. Ey ahireti unutup da yalnız dünyayı düşünen, Yaradan'ı unutup da yalnız yaratılanla meşgul olan kişi, senin fakirlikten başka korkun, zenginlikten başka aradığın yok. Sen bırak öfkeyi, kini. Sen öfkeyi ve kini bıraktıkça oldun bir rahmet ekini. Bu alemde Rahman'ı sevmenin zevkini tattım. Artık Rabbim sana geliyorum. Ölmeden önce ölüm sırrına erdin. Senin olsa da bütün cihan, bütün alem, hepsini ardında koyup terk edip gidiyorsun. Feryat etse de sevdiklerin ve ailen, fani dünyadan artık gidiyorsun.
Sakin ve dingin, derin nefes al. Nefesini tut ve nefesini yavaşça ver. Bir ölüm meltemi halinde eserken nefesin, artık söyleyecek hiçbir sözün kalmadı dilinde. İçinde kar yüklü geçit vermez anılar, bir bir çekilip gidince dostlar. Günün, ışığın ölmek üzere. Güneş ışıklarını topluyor eşyanın üzerinden. Kızılca kıyamet kopuyor dünyanın. Kara kefenini giyiyor gün. Gülün rengi soluyor, eşyanın cezbesi yitiveriyor. Ömrünün ışıkları yavaş yavaş solarken hayatının perdesi çekiliyor. Dudaklarında donuyor gülüşün güneşi. Zaman uçurumun oluyor. Gelen günün güneşi sana artık doğmayacak. Sakin ve dingin, derin nefes al. Nefesini tut ve nefesini yavaşça ver. Bir ölüm meltemi halinde eserken nefesin, nur alemine ruhun daldı. Melekül mevt canın aldı. Hayalden hakikate hicret ettin. Ve sonunda bitti doğduğun gün başlayan savaş. Kainat sanki seninle beraber öldü. Doğduğun gün verilmişti sana ismin. Ancak ilk alınan şey senden ismin oldu. Artık sana cenaze diyorlar. Kimse isminle çağırmıyor. Toprağa verirken dahi adın zikredilmeden cenazenin ucundan tut diyor birileri. İdrak ediyorsun ki ismin dahi seni terk etmişken soyun, dilin, paran, mevkin ne verebilir sana?
Sakin ve dingin, derin nefes al. Nefesini tut ve nefesini yavaşça ver. Bir diriliş meltemi halinde eserken nefesin, aslında ölüm insanın kendi öz yurduna terhisi, vazifeden bir paydos ve asıl yurda dönmek için bir bilet olduğunu anlıyorsun. Ruhlar aleminden dünya alemine indirilirken insan, tekrar bir dirilişle yükseliyor vuslat alemine. Anlıyorsun ki bu ölüm o ölüm değil. Tohum toprağa gömülünce ölüyor mu ki insan gömülünce ölsün? Sakin ve dingin, derin nefes al. Nefesini tut ve nefesini yavaşça ver. Bir diriliş meltemi halinde eserken nefesin ve bu sahnenin kaybolmasını istiyorsun. Ve burada şimdiye geri dönmek için sadece odağını tekrar nefesine ver. Vücudundaki enerjiyi hisset. Henüz varlık aleminde olduğunu anlıyorsun.
Elhamdülillah.
Herkesten ve her şeyden uzaklaşıp Rabbine yanaşıyorsun. Seni sen yokken de bilen Rabbin, herkesin unuttuğu yerde seni bir o hatırlayacak. Hatırını yalnız o bilecek. Sen de onu an şimdi. La ilahe illallah.
Buraya ve şimdiye geri gelirken gözlerini yavaşça aç. İman ile hakikate varıyorsun. İman kalbe uymaktır. Kalbin yollarında aşk ile dolaşılır. Kalbin gıdası aşktır. Aşk, Allah'a gönül temizliği ile varma gayretinin ifadesidir.
Güzellik. Güzellik baktığın şeyde değil, bakışında olmalı. Güzel olan yüz, gözünün gördüğü değil, gönül gözüyle gördüğündür. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.